Evet, yayının başlamış olması lazım diyelim. Ve hemen sorularla başlayalım. Ee, Eleven T sevgili Levent Bey yazmış. Ee, I R W D daha önce de sormuştum. Çok diplerden almıştım. F D A'den beklediği onay geldi. Rallisine başladı. Tekrar gözden geçirebilir miyiz lütfen? Tabii ki bakalım. A R A R W D A R W D. Evet, son yaptığımız analizde şirketin burada büyük bir merdiven basamağıyla düştüğünü söylemiştik. O merdiven basamakları eğimin artık yavaş yavaş yukarı doğru gelmeye başladığını söylüyordu. Muhtemelen haberlerin önden fiyatlanmasıyla beraber şu anda rallisine başlamış gibi görünüyor. Sizin de belirttiğiniz gibi ortalamaların tekrardan üstünde, görünüm pozitif ve bakalım kısa dönemde ne anlam ifade edebilir diye. Kısa dönemde ise satış yeme ihtimali, yani geri çekilme olma ihtimali oldukça yüksek gibi görünüyor. Gördüğünüz gibi iki açıdan da şu anda aşırı alış bölgesine yerleşmek üzere ve volatilite oldukça yüksek bir seviyede seyrediyor. Bu da yakında bir düzeltmenin olabileceğine dair önemli bir işaret. Zaten bugün de yüzde dört nokta seksen beşlik bir düşüş var. Görünümde bir değişiklik olduğunu düşünmüyorum. Rallisinin kademeli bir şekilde eğimle beraber yukarı doğru yükselmesi oldukça muhtemel. Görünüm pozitif. Şirket yönünde herhangi bir görünümde değişiklik yok. F D A'den de ona gelmesiyle beraber şirketin rallisi daha da hızlanabilir. Evet. F D A approves Linzess capsules. yedi yaşından küçük çocuklara dair ilacı onaylamış burada bakanlık. Devam edelim sorularla. Core değerlendirebilir miyiz? Tabii ki Core'a bakalım. Coherent. Evet, şirket yüzde on sekiz nokta on sekizlik bir rallide. Bu niye rallide diye bir bakalım. Evet, bilanço açıklamış. Bilançoda ne açıklamış? yüzde on birlik hisse başına pozitif sürpriz, gelirlerde yüzde üçe yakın pozitif sürpriz ve son çeyreklerin tamamında pozitif sürprizler açıkladığını görmüşüz şirketin. Teknik olarak nereye gidebilir diye bir haftalık grafiğe bakalım. Yani teknik olarak Levent Bey gidecek çok yeri var gibi görünüyor şu anda. Evet, biraz daha yükselme ihtimali var gibi görünüyor şirketin bu noktada. Biraz daha yakınlaşalım. Bakalım Fibonacci ne diyor bize?
Fibonacci'de artık rally'nin sonuna gelmişiz diyor. Açıkçası şöyle söyleyeyim, günlük grafiğe geçelim tekrardan. Ee, biraz daha yükselme ihtimali var ama kar satışı yapma, yapılması gerektiğini düşünüyorum. Şirketle alakalı bir bilgim yok ama bilanço iyi, her şey yolunda, fakat teknik olarak baktığımız zaman biraz maksimum yere ulaşmış. Kar satışı yapılarak sermaye korunabilir ve geri geldiğinde yeniden alım yapılabilir. Çünkü şirketin net bir şekilde boğa piyasasında olduğumuzu görüyoruz. Ama problem şu ki önemli bir seviyeye gelmiş ve zaten muhtemelen tam da oradan reddedilmiş gibi görünüyor şu anda. Biraz daha çekelim. Yani yüz altmış üç dolar maksimum hedef yeri olarak görülmüş. yüz altmış iki dolarda satış yemiş bu şirket. Tekrar söylüyorum, genel görünüm mükemmel, her şey yolunda, fakat artık kar realizasyonu için doğru bir noktada olduğumuza inanıyorum bu şirkette. Tamamını değil, kar satışı yüzde yirmi ila elli arasında yapılabilir. Bimaş ve Koç Holding yorumlayabilir misiniz? Hemen bakalım Bimaş. Önce Bimaş'a bakalım. Bimaş'ı en son değerlendirdiğimizden bu yana görünümde bir değişiklik yok. Kendine bir yükseliş trendi yapmış. Orada ilerlemeye devam ediyor. Biraz daha uzaklaşalım. Haftalık grafiğe bakalım. Haftalık grafikte de yine görünüm oldukça iyi gibi görünüyor şu anda. Bir de şöyle değerlendirirsek, yani düşüş trendinden çıktı, yukarı gitti, konsolide oluyor. Bakalım hareketin devamı gelecek mi? Bir de şurada küçük bir sol omuz, baş, sağ omuz oluşmuş olabilir. Açıkçası teknik olarak şirketin grafiği oldukça pozitif ve muhtemelen yukarı yönlü hareketinin devam etmesini beklerim. Hatta şunu da şöyle gözüme çarptı, bunu da çizelim madem. Yani teknik olarak gerçekten mükemmel bir grafiğe sahip ama ben tüp e, Bimaş'ta yatırım yapmıyorum. Neden? Çünkü yeteri kadar hızlı hareket etmiyor ve bir anda anlık satışlar gelebiliyor. Burada yüzde otuz sadece bir hafta içinde satış yedi. Burada yine benzeri bir şey oldu. Geçen haftalarda yine aynı şekilde bir anda ağır satışlar yedi. Bu nedenle şirket biraz riskli duruyor benim açımdan. Ama teknik olarak görünüm oldukça iyi, yükseliş trendine devam ettiğini görüyoruz. Diğer şirket Koç Holding'ti. Koç Holding'e bakalım. Evet, o da en son belirttiğimizden bu yana yine düşüş trendinden çıktı. Yukarı yönlü hareketine başladı ve şu anda tekrardan yükselmek için hazırlık yapıyor. Burada da aynı şekilde iyi bir potansiyel olduğunu söyleyebiliriz. Ama Koç Holding'de de alım yapmam. Bunun da nedeni şu: şirket ağır bir satış baskısıyla karşılaşma ihtimali var bu bölgeye geçtiği anda. O nedenle Satış yeme ihtimali yüksek olduğu için ben alım yapmam Koç Holding'de. Fakat teknik olarak görünümünün pozitif olduğunu söyleyebilirim. Muhtemelen önümüzdeki haftalarda iki yüz liraya ulaşacaktır Koç Holding bu noktada. BİM'le benzeri bir grafiğe sahip olduğunu da söyleyelim. Bir de radarımda Mod G değerlendirebilir misiniz lütfen? Trade için epeydir gözüme kestirdiğim bir hisse, malum Trump golf oynamayı seviyor. Mod G. Bakalım. Top Golf Callaway. Vallahi açıkçası önce şunu söyleyeyim. Şirket hakkında bir bilgim yok. Pahalı bir şirket mi? Ona bakalım. Evet, şirket henüz daha para kazanmaya geçememiş. otuz bin çalışanı var. dört milyar dolar borcu var. Elinde sadece altı yüz seksen üç milyon dolar nakit var. Evet. Satışlar oranı oldukça iyi ama net income yirmi milyon dolar. bir nokta yedi milyar dolarlık bir şirkette. Evet. Şimdi o son bilanço, bu pozitif sürprizler de ilginçmiş. Şimdi temel olarak şirketin görünümünün ne negatif olduğunu rahat bir şekilde söyleyebiliriz. Zaten bu negatif görünüm nedeniyle şirket resmen ölmüş. Ama neyi görüyoruz? Son dönemde az önce gösterdiğim gibi yeniden eğimde şöyle bir yukarı yönlü bir ivme başlamış olabilir. Bu noktada şirkete yatırım yapar mıyım? Yapmam, çünkü az önce BİM'in ve Koç'un grafiğinde de gösterdiğim gibi önünde büyük bir satış baskısı oluşacaktır. Kısa vadede şirket yukarı yönlü hareketini devam ettirse bile her yükselişte satış yeme ihtimali var. Bir sonraki bilançosuysa altı Kasım'da. E zaten bugün, bugün evet altı Kasım akşam bilanço açıklayacak. Valla Levent Bey, bilanço açıklanmadan önce işlem yapmamak en doğrusu olacaktır. Ama şu anda görünen o ki muhtemelen buradan döndü, yukarı yönlü gidecek. Ama elimi bile sürmem. Çünkü hem temel analiz negatif hem de önünde satmak için bekleyen birçok satıcı hazır bir şekilde duruyor. Benim girebileceğim bir şirket değil ne yazık ki. Ee, iyi akşamlar herkese. Benim sorum opsiyonlarla ilgili. Yarın için kontratların en uygun kapatma zamanı sizce ne olmalı? H U D ve U V I X için put opsiyon ikisi de artıda, yarını beklemek risk olur sanırım. Fikrinizi merak ediyorum. Şimdi sevgili Nasdaq yatırımcısı, öncelikle şunu söyleyeyim. Sen e, yarına kontratların son günü ise muhtemelen senin kontratlar şu anda çok çok hızlı hareket ediyor. Çok aşırı derecede hızlı hareket ediyordur. Bu nedenle Kontratları kapatmanın en doğru zamanı şu an. Özellikle Robinhood için diyorum. Robinhood bugün bilanço açıkladı. Muhtemelen ilk bir saatte kontratlar tavan yapmıştı. Vol çöküş dediğimiz, yani bir anda volun çökmesiyle beraber şirket düşse bile para kazanamayabilirsiniz. Anlatabiliyor muyum? Neden? Çünkü bilanço açıkladı. Opsiyon kontratlarında bilançoya doğru giderken değerler yükselir, volatilite arttığı için. Bilanço açıklanır, volatilite bir anda çöker. Vol crash denir buna. O nedenle eğer ki işlem başarılı gerçekleştiyse hemen putunuzu satıyorsunuz, yolunuza devam ediyorsunuz. Opsiyon piyasaları için söylüyorum. Ve şöyle de gelelim grafiğine bakın. Burada bir diğer önemli noktaysa volatilite üst seviyelerde bilançoya doğru giderken daha da düşebilir. Ama bu riski göze almak istemezsiniz. Opsiyon piyasalarında vade günü de yarınsa eğer. Velev ki yarın bir yükseliş oldu hissede, o kontratın hiçbir anlamı kalmaz. O nedenle ben hemen satar yoluma devam ederdim. Robinhood özelinde U V I X'te put neden aldınız bilmiyorum ama herhalde iyi bir noktadan aldınız ki şu anda kârdasınız. Ve şunu da söyleyeyim sevgili Nasdaq yatırımcısı, opsiyon piyasalarıyla alakalı soru soracağınız zaman kontratınızı söylerseniz daha rahat yorum yapabilirim. Yani şimdi yedi Kasım mı, on dört Kasım mı, yirmi bir Kasım mı bilmediğim için biraz daha yorumum genel çerçevede olacak. O nedenle ikisinde de pozisyonumu kapatır yoluma devam ederdim. Çünkü kontratların vadesi kadar karı görüp cebe atmak da önemli ve bir sonraki işleme geçebilmek için. Olası bir yükseliş anında büyük zarar, zarar demeyeyim de kontratın o gördüğünüz karları bir anda uçup gidebilir. Ve siz bilançodan önce girdiğinize göre muhtemelen burada ilk bir saatte Robinhood özelinde söylüyorum çok büyük bir karınız vardı. Muhtemelen o karın yarısı şimdiye gitmiştir bile. Çünkü volatilite çöktü. Evet, diğer sorulara geçelim. Opsiyon ona baktık. Merhaba Hakan Bey, F R G E almak için uygun mudur? Yorumlayabilir misiniz lütfen? Bakalım F R G E. Forge Global. Nasıl bir grafik? yüzde altmış sekiz yukarıda. Neden yüzde altmış sekiz yukarıda? Evet, Charles Schwab şirketi satın alacakmış. kırk beş dolardan. Hisselerini kırk beş dolardan satın alacakmış. Görün bakalım şirket şu an nerede?
kırk beş dolarda. Sevgili Süleyman Bey, şirket hakkında bir fikrim yok. Ee, o nedenle size yanıltıcı yorumda bulunmak istemem. Şirketi Charles Schwab satın alacağı için yüzde altmış sekiz yükselmiş. Charles Schwab kaçtan satın alıyor? kırk beş dolardan. Ve tam da şu anda orada. Burada artık risk alacak bir şey göremiyorum. Eğer spekülasyon yapmak istiyorsanız bunu siz bilirsiniz ama şöyle bir grafikte nasıl bir spekülasyon kaldı ee, onu da net bir şekilde söyleyemem. Önden haberiniz olması gerekiyordu Charles Schwab'ın şirketi alacağına dair. Haberiniz olmadığı için ne yazık ki kaçırdınız. Acele de etmeyin derim. Bundan sonra neyi kovalayacaksınız? O da oldukça zor e, gibi görünüyor bu saatten sonra kovalayacak yer için. Şirket ne iş yapıyormuş ayrıca? Evet. Tekrar söylüyorum. Bu bir spekülasyon. Yorum yapıp sizi yanıltmak istemiyorum. Sevgili Süleyman Bey, daha ne kadar devam eder açıkçası bir fikrim de yok. Hisseleri kırk beş dolardan satın almış Charles Schwab. Ee, sade ve çok güzel bir topluluk oluşturmuşsunuz hocam. Tebrikler. Valla Mehmet Bey kesinlikle katılıyorum. Ben de şuna bir tepki bırakayım hemen. Ee, güzel bir topluluk oluştu. Herhalde YouTube'a da teşekkür etmemiz lazım. Onun sonrasında gerçekleşti. Bu işte YouTube'da üyelik vardı eskiden biliyorsunuz. Bir anda bütün format değişince böylesi çok daha iyiymiş. Yani işte kötü şeyler bazen çok daha iyi şeylere dönüşebiliyor bu noktada. Bir de fazla olmazsa Netflix yorumu rica ediyorum. Çok yakın bir zamanda bir bölü on bölüme yapacağı için olumlu olacağı kanaatindeyim. Çünkü bundan önceki bölünmeler şirketlere hep olumlu yansıdı. Hep hem grafik hem de bu konudaki yorumunuzu merak ediyorum. Şimdi Netflix bir bölü on haberi geldiğinde zaten yükseldi. Ve bu yükseliş ne oldu? Satış baskısıyla geri gönderildi. Netflix'le alakalı uzun vadede verdiğim hedef yerim dokuz yüz seksen üç dolardı. Tamamen teknik olarak söylüyorum. Sol omuz baş, sağ omuz kırılım gerçekleşti. bir bölü onluk bölünme haberiyle yükseliş geldi. bin yüz kırk dört tekrardan test edildi ve aşağı doğru satışların devam ettiğini görüyoruz. Bu noktada Netflix önümüzdeki dönem şunu bekliyorum, dokuz yüz seksen üçe kadar ilerlemesini. Arada bir yükselişler gelecektir. Neden? Aşırı satış bölgesine geçtiğiniz zaman yükselişlerin gelmesi oldukça normal. Ama şu anda da gördüğünüz gibi net bir şekilde trend yönü negatif olan bir hissede alım yapmak aceleci davranmak olacaktır. Yeniden yükselişe dair sinyal gelmesi lazım. Bu sinyal henüz daha ortada yok. Ama haklısınız, bir bölü on bölünmeler genelde pozitif yansır hisselere. Neden biliyor musunuz? Örnek vereyim. Netflix bin dolarlık bir hisse olduğu için küçük yatırımcı gidip Netflix'e para yatırmaz. bin doları nasıl koysun? Veya opsiyon piyasalarında işlem yapacağınız zaman Netflix'in kontratları çok pahalı olur.
Bunu çözebilmenin en temiz yolu bir bölü on olur. bir bölü onla hissenin fiyatı yüz dolara düştüğünde bir anda yatırımcı ilgisi artar ve o nedenle de hissede yükseliş yaşanır. Ama bu temel ve teknik görünümden değil. Tamamen burada yatırımcı psikolojisiyle alakalı yüz dolara düştüğünde daha fazla yatırımcı şirkette pozisyon alma fırsatına sahip olacaktır. İyi akşamlar Hakan Bey. U M'yi yorumlayabilir misiniz? İyi akşamlar Emine Hanım. Sanırım en son yorumlamıştık. Bakalım değişim olmuş mu? Valla size yazmıştım. Da, tamamen satıcıların kontrolünde ayı piyasasına girmiş bile yedi nokta seksen altıdan dönmezse eğer çok daha aşağılara gidecek diye yazmışım bu noktada size ve günlük grafikte de görüyoruz yedi nokta seksen altıdan dönmemiş ve satıcılar devam ediyor. yedi nokta seksen altıdan sanırım burada yazmışım size yüzde on beş daha düşmüş. Sevgili Emine Hanım, dediğim gibi bu bir ayı piyasası, ne zaman vazgeçer döner bilemiyorum. Ve yedi nokta seksen altı da tutmadığı için bir sonraki durak şu anda dört nokta yetmiş beş gibi görünüyor. Yani fazla söyleyecek bir şeyim yok. Şirketin temel analizine de bir hızlıca bir bakayım çünkü tam hatırlayamadım. Şirket ne iş yapıyor diye. Ee, gümüş de var, altın da var. Evet, nadir toprak metalleri özelinde herhalde daha çok çalışıyor. Şimdi nadir toprak metallerinde satış var. Altında ve gümüşte de satış var. Şirket zaten yani son bilançoda da hisse başına kazançta oldukça negatif bir sürprize imza atmış. Kısacası tekrar söylüyorum, bakın ben size yazdığımda söylemiştim, yedi nokta seksen altı önemli bir pivot noktası, oradan dönmesi gerekiyor. Dönmemiş, satışlar aşağı doğru hızlanmış. Bugün tepki alımlarının geldiğini görüyoruz. Artık tamamen yatırımcı psikolojisiyle alakalı, pozisyona nerede girdiğinizi bilmiyorum ama en azından pozisyonda azaltma yapılabilir. Çünkü şirketin tam olarak nereden döneceğini bilmek oldukça zor sevgili Emine Hanım. Ee, buradan bari dönsün diyeyim. Yani açıkçası yorumu daha önceden yaptığım için şöyle bir çizelim en azından muhtemel senaryoda diyorum. Burası kaçmış? altı nokta on altı. En azından buradan dönmemesi lazım. Bugün de zaten oradan tepki alımları gelmiş. Görünüm negatif. Hem nadir toprak metallerinde satış var, hem altında gümüşte satış var. Bunlar da şirketi uçurmuş. Ve bir de bu bir balon. Yani bunun balon olduğunu görmek keşke sorsaymışsınız daha önceki dönemlerde. Yani eğim dikleştiği için bundan sonra gidecek yeri de kalmıyor. Şirket hakkındaki görüşüm oldukça negatif ne yazık ki.
Hocam dün kapanış öncesi almıştım. U V X call yanlış yazmışım. Yorumlar için teşekkürler. Rica ederim. O zaman <laughs> ben de diyecektim yani put nasıl karda? Ee, tebrik ederim. Başarılı bir işlem yapmışsınız. Yayın için teşekkürler. İyi akşamlar herkese. Sağ olun Levent Bey. Size de iyi akşamlar. Sanırım bu son soruydu. Bu son soruyu da cevapladığıma göre bir kez daha kontrol edeyim. Soru var mı? Atladığımız soru. Evet. Yok. Yayına katılan herkese teşekkür ediyor yazıyormuş. Emine Hanım yazsın. YouTube'dan yayın yapmamanın bir diğer e, avantajı da sanırım bu oldu. Ben de bu arada bir bu şirkete bir bakayım tekrardan. Ee, teşekkür ederim. Güzel kar aldım. Sizden sonra satmıştım. Tekrar alsam mı? He, o zaman tebrik ederim. Sıkıntı yok. Şu anda almak için bir neden yok sevgili Emine Hanım. Dediğim gibi bu net bir ayı piyasası. Daha ne kadar düşer diye hiçbir fikrim yok. Çünkü bu tür düşüşler sonu dibi genelde görünmez ve zaten inanılmaz bir e, eğimle yükselmiş. Hocam canlı yayında soru sormuştunuz, görmediniz sanırım. Can, e... Evet, YouTube'a bakmıyorum. <laughs> O yüzden görmemişim. Keşke gruptan yazsaymışsınız. Hemen onlara da bakalım. Şimdi normalde YouTube'da herkes e, yorum yazamıyor. Sadece onaylı kullanıcılar yorum, YouTube'da yorum yazıyor. Ben de bildiğim kişileri eklediğim için sadece üç kişi yorum yazabiliyor şu anda. Bakalım. İyi akşamlar hocam. Tehol inceleyebilir misiniz? Tehol'e bakalım önce. Sanırım maksimum hedef yerine ulaşmıştı. Henüz daha ulaşmamış ama iki gün üst üste bunlar nasıl mumlar? Bunlar nasıl mumlar? Açıkçası Mehmet Bey artık yani burada risk alacak bir şey yok. Yukarı yönlü hareketin gelmesini bekliyorduk. Maksimum hedef yeri dört yüz elli bir liraydı. Onun da üstüne çıktı. beş yüz elli liraya kadar gitme ihtimali vardı. Ama bu saatten sonra kar satışı, risk alacak başka bir şey göremiyorum. Çünkü şirket zaten büyük yükselişler yaptı ve böyle saçma mumlar da <laughs> görmedim ben. Bunlar nasıl mumlar? on beş dakikalık grafikte bakalım da. Yani iki gündür bir tuhaflıklar oluyor. Acaba kredili işlem yasağı falan mı geldi? Ona da bakmak lazım. Böyle mum ilk defa görüyorum. <laughs> Borsa İstanbul'da veya herhangi bir grafikte iki tane yan yana aynı hacimde iki mum. İkisi de yüksekten açmış, tekrardan geri gelmiş. Nasıl bir mum?
Ee, ona baktık. Hocam YouTube anladım Mehmet Bey, teşekkür ederim ama görmemişim. Diğerlerine de bakalım. Ee, B Y D D Y. Evet, B Y D. Valla Çinli şirketlerin genelinde şu anda satışlar olduğu için biraz oraya soğuğum. B Y D'de de en son baktığımızda ne vardı hatırlayamadım. Çinli şirketler toparlamış gibi görünüyor. B Y D'ye bakalım. Evet, negatif görünüm devam ediyor. Hatta negatif görünüm çok daha kötü bir noktaya gelmiş. Paralel kanalın içine düşmüş. Bakın bu artık bir yükseliş trendi değil. Bu artık bir düşüş trendi. Bu noktada yeniden almak için ben bir neden göremiyorum. Yukarı doğru giderken sıkıntı yok ama aşağı doğru geliyorsa risk artıyor demektir şirketlerde. Buğday, valla buğdayda yükseliş var. Bakalım devam edecek mi? Yani devam etmesini bekliyorum ama bugün tekrardan satıcılar kontrolü ele geçirmiş gibi görünüyor. Açıkçası Mehmet Bey, dediğim gibi uzun vadede getiri ihtimali devam ediyor ama şu anda yok, maalesef bunlar yükselmiyorlar. Tarım ürünleri ne zaman birazcık yükselseler tekrardan geri gelmeye başlıyorlar. Şöyle bir e, gidelim. Burada da bakalım. E, yani buğdayda tekrardan düşüş gelmiş. Mısır'da tekrardan, Mısır gerçi bayağı yükseldi de soyada da bayağı yükselişin ardından düşüş geldiğini görüyoruz. Yani artık e, buğday tarım ürünlerinden uzaklaştım. Bunun da söylememin nedeni Mısır'da mesela düşüş trendinden çıktı. Yükseliş başladı ama artık yani yükseliş de geldi. Risk görüyorum çünkü zaten yükselmenin ardından buğdaya gelirsek bugün tekrardan satışların gelmesiyle beraber artık alım listemde değil ne yazık ki buğday, mısır, soya. E, dün kapanış öncesi almıştım Hut. Teşekkürler. Onlara baktık. Pera zannederim akşam piyasa kapanışı öncesi hacimli alış yapıyor. Sabah hacimli satış yaptığında o mumlar oluşuyor olabilir. Vallahi Süleyman Bey bilmiyorum ama yani ben böyle mumlar açıkçası pek hatırlamıyorum. İki tane yan yana e, mumlar aynı hacimde çok tuhaf. Ve ya daha önce de böyle bir şey yokmuş grafikte. Bu da ne olduğunu anlayamadığım, yorumlayamadığım bir şey. Tekrar söylüyorum, artık risk almak için bir neden göremiyorum. Yükselişin zaten önemli bir kısmı tamamlandı. Bilanço açıklayacak iki gün sonra, iki üç gün sonra, o yüzden böyle hacimli hareketler yapıyor. Kim acaba hacimli hareketler yapıyor? Son soruyu da alalım. Sanırım artık yayınımızın sonuna geldik. yirmi altı dakika olmuş. Bilanço açıklayacak iki üç gün sonra. Kim açıklayacak? T R Hol mü?
Evet, Nutrien'i soruyorsanız Nutrien bugün bilanço, daha doğrusu dün bilanço açıklamış. Bilanço sonrası da pozitif yükseliş yapıyor şu anda. Ee, sanırım yayın geç aktığı için de şu anda he, şimdi yazıyor. O gelirken de biz Tesla ile alakalı bu, bugün bir açıklama vardı. Bakalım gelmiş mi? Tesla da toparlıyor. Hood'u sormuşlardı. Hood'un da toparladığını görüyoruz en azından yorum gelinceye kadar. A M D'de yavaş yavaş tepki alımları oluşmaya başlamış. Palantir. Bir defa satış baskısı yediniz mi ne yazık ki böyle aşağı doğru gidiyorsunuz. İşte Nvidia'ya bakıyoruz. Nvidia'da aynı şekilde gidiyor. Anladım. Tehol bilanço açıklayacakmış. O yüzden böyle hareketler yapıyor. Olabilir. Ben burada açıkçası risk almazdım. Mehmet Bey bir kez daha yazıyor. Bekleyelim. Kripto şirketlerde de hazır. Yani kripto şirketlerde gerçekten acayip bir satış var. Yani e, Bullish'te, Circle'da, Bitmine'da, Marathon'da, Hood'da, Fartcoin'de acayip satışlar devam ediyor. İçeriden duyumlarıma göre yüz yirmi T L olacak galiba Teol. Vallahi o spekülasyon kısmına girmiyorum. O nedenle de yayına son veriyorum. Yayına katılan herkese teşekkür ediyorum. Yarın portföyleri konuşacağız hep birlikte. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.